Herkese merhaba bayanlar. Ben geldim tekrardan. Şöyle köftemizi yapalım. Akşam yemeği için beyti kebap yapalım bugün birlikte. Köftemizi yapalım. Köftemiz dinlensin. Ondan sonra devam edelim. Şöyle yarım kilo dana kıyma kullandım. Şöyle göstermek istiyorum. Yarım çay bardağı galeta unu. 1 adet yumurta. 1 adet orta boy ince doğranmış kuru soğan. 2 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kırmızı biber, tatlı kullandım kırmızı biberi ve 1 tatlı kaşığı karabiber. İsterseniz pul biber de kullanabilirsiniz. Benim çocuklarım olduğu için ben fazla yemeklerimde pul biber kullanmıyorum. Şöyle köftemizi hazırladık. Bir süre dinlendikten sonra yemeğimize başlayalım. Köftemiz yeterince dinlendi. Sosumuz için şöyle 1 su bardağı su, 2 tatlı kaşığı salça, yarım çay bardağı zeytinyağı kullandım. 3 adet hazır yufka kullanacağım. Yufkamızın her yerine gelecek şekilde sosumuzu süreceğiz ve köftemizi içerisine alacağız. Yufkamızın her yerine gelecek şekilde sosumuzu sürdük. Şöyle dört kenarından katlayacağız içe doğru. Şöyle göstermek istiyorum. Köftemizi şu şekilde yufkamızın üzerine aldık. Şöyle rulo yapacağız. Rulo sardıktan sonra şöyle şu şekilde iki parmak kalınlığında kesip tepsimize diziyoruz. En son üzerine birazcık yağ gezdirdikten sonra 200 derece ısıtmış olduğumuz fırınımıza atıyoruz. Şöyle göstermek istiyorum. Of, çok güzel olmuş. Domates sosumu hazırladım. Şöyle 2 yemek kaşığı salça, 1 yemek kaşığı tereyağı. Çok az su kullandım. Biraz kıvamı katı olsun diye. Üzerine gezdiriyoruz beytilerimizin. Sosumuzu üzerine gezdirdikten sonra 2 diş sarımsak rendeledim. Sarımsaklı yoğurdumuzu da üzerine gezdirelim.
1 yemek kaşığı tereyağını kavurdum. En son tereyağımızı üzerine gezdiriyoruz.